Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Aralık ayının artık sonuna doğru geliyoruz ve e, pazartesi günü asgari ücret için ikinci e, toplantı yapılacak. Öyle gözüküyor ki e, bir iki hafta içinde yeni asgari ücreti öğrenmiş olacağız. Tabii e, ay sonunda da e, yeni enflasyonla birlikte emeklilerin ve memurların artış oranları da belli olacak. E, Bugüne kadar baktığınız zaman zaten beş aylık enflasyon ortaya çıkmıştı. yüzde on dört nokta elli yedi olarak belirlenmişti. Bunun üzerine bir altı aylık enflasyon daha gelecek ve e, ocağın üçünde açıklanacak yıllık enflasyonla birlikte altı aylık oran belli olacak. Hepimiz biliyoruz artık altı aylık oran S S K ve Bağkur emeklisine direkt maaşına yansıtılıyor enflasyon artışı olarak. E, memurlar ve memur emeklileri açısından ise onların yüzde altılık bir toplu sözleşme artışı var ve enflasyon farkı alacaklar. E, şimdi e, tabii burada bir de e, hem refah payı eklenir mi eklenmez mi o beklenti var. Yine taban maaşın kaç lira olacağı e, yönünde merak edilen sorular var. Bugün biraz taban maaşı konuşacağız. Ama önce şu altı aylık enflasyon artışı e, yıl sonu enflasyon öngörülerine göre kaç olacak? Emekliler için hangi oranlar ortaya çıkıyor? Bir hızlıca ona bakalım. Sonra da taban maaşla ilgili Ankara'da ne konuşuluyor, hangi hazırlıklar yapılıyor, onlarla ilgili bilgi verelim. beş aylık enflasyon belli olduktan sonra aşağı yukarı artık yıl sonunda hangi enflasyon rakamının geleceği de üç aşağı beş yukarı belli olmuş oldu. Zaten Merkez Bankası'nın bir beklentisi vardı. yüzde kırk dört civarında bir yıl sonu enflasyonu bekliyor. Tahminler bunun biraz üzerinde olacağı yönünde, yani kırk dört kırk beş hatta kırk altıya da yakın rakamlar çıkabilir diye tahminler de var. Dolayısıyla yıl sonunda artık enflasyonun ne geleceğini az çok biliyoruz. Dolayısıyla buradan da yaptığımız hesaplamalarla S S K ve Bağkur emeklisinin altı aylık artış, enflasyon artış oranını da hesaplayabiliyoruz artık. Yani ocağı çok beklemeye de gerek kalmadı. Aşağı yukarı bu oranlar belli oluyor. Yani küçük oynamalar olabilir. Ama burada tabii memurlar ve memur emeklileri açısından baktığınız zaman onların yüzde onun üzerindeki enflasyon farkı aldıkları için ve yüzde altılık bir toplu sözleşme olduğu için altı aylık enflasyonun altında bir artış oranı ortaya çıkıyor. Yani işte S S K ve Bağkur emeklileri için altı aylık enflasyon yüzde on beş ile yüzde on yedi arasında bir rakam çıkacak. Ama memurlar ve memur emeklileri açısından baktığınız zaman ise yüzde on iki ile on dört arasında bir rakam ortaya çıkıyor. Dolayısıyla memurlar ve memur emeklileri açısından enflasyonun altında bir rakam ortaya çıkıyor. O yüzden de biz burada mutlaka bir eşitleme ve e, o oranların yukarı çekilmesi, yani enflasyona e, tamamlanmasını bekliyoruz. Şimdi şöyle bir tahminlere göre altı aylık enflasyon ne çıkacak isterseniz Tablomuz gelsin ve bir bakalım. yüzde kırk dört, yani Merkez Bankası'nın beklediği yüzde kırk dört gerçekleşirse altı aylık enflasyon ki do-, dolayısıyla da S S K ve Bağkur emeklisinin altı aylık artışı yüzde on beş nokta kırk beş olacak. yüzde kırk beş gelirse yüzde on altı nokta yirmi beş olacak. yüzde kırk altı gelirse de on yedi nokta sıfır beş olacak. Tabii dediğim gibi e, emekli memurların ve memurların e, enflasyon artışı da on iki ile on dört arasında çıkıyor bu hesaplamaya göre. Peki şimdi biz tabii bugün asıl konumuz on iki bin beş yüz liralık taban maaş ne olacak? E, bu nasıl artırılır? Şimdi biraz ona bakalım. Evet, en çok merak edilen ve tartışma konusu olan konulardan birisi de en düşük emekli maaşı kaç lira olacak? Biliyorsunuz Temmuz ayında on bin liraydı ve on iki bin beş yüz liraya çıkartıldı yüzde yirmi beşlik bir artışla. Şu anda da on iki bin beş yüz lira olarak uygulanıyor. Ee, burada bu rakamın altında net maaşı olan emeklilere seyyanen bir ödeme yapılıyor ve onlara on iki bin beş yüz lira olarak hesaplarına yatırılıyor. Şimdi size bununla ilgili bazı rakamlar vereceğim ve yeni maaş kaç lira olabilir? Biraz onun üzerinde de zaten duracağız. Bir kere on iki bin beş yüz liraya tamamlanan emekli sayısı, yani maaşı on iki bin beş yüz liraya tamamlanan emekli sayısı üç milyon yedi yüz on sekiz bin kişi. Yani üç yüz, üç milyon yedi yüz on sekiz bin emekliye on iki bin beş yüz lira yatırılıyor. İşte aşağı yukarı on altı milyon dosya var biliyorsunuz. Bunun e, yaklaşık dört milyonu on iki bin beş yüz lira alıyor. Yani onun altında maaş alıyor. Tabii hemen bunun komşu maaş alanların sayısı da az değil. Ama e, biz on iki bin beş yüz liranın altındaki rakamlara bir bakalım. iki milyon beş yüz bini, yani bu üç nokta yedi milyon emeklinin iki milyon beş yüz bininin maaşı, yani net maaşı on bin beş yüz liranın altında. Dolayısıyla bunlara da e, işte e, üç bin liraya yakın bir e, seyyanen ödeme yapılıyor. Bakıldığı zaman son altı ayda bu emeklilerimize otuz üç milyar liralık bir ödeme yapılmış, seyyanen maaşları on iki bin beş yüz liraya tamamlanmış. Dolayısıyla e, bu belirlenecek olan yeni taban maaş aslında e, yaklaşık dört milyon emekliyi ilgilendirdiği gibi bunun hemen üzerinde, yani işte bugün on üç bin lira alan, on üç bin beş yüz lira alan, yani komşu aylıkları alan emeklileri de ilgilendiriyor. Yani bir baktığınız zaman yedi sekiz milyon emekliyi ilgilendiren bir taban maaş artışından bahsediyoruz. Peki bu taban maaş artışı ne zaman olacak? Yüzde kaç olacak ve yeni taban maaş kaç lira olabilir? Biraz da onun hesabına bakalım şimdi. Aşağı yukarı dört milyon emekliyi ilgilendiren taban maaş üç Ocak'tan sonra artırılacak. Bunun için de bir biliyorsunuz yasal düzenleme yapılıyor ve meclise gönderiliyor. Öyle gözüküyor ki bu işlem hızlı olacak çünkü çalışmalar başladı ee, ve E, bu hızlıca yetiştirilip e, maaş günlerinde de ödenecek. Peki bugüne kadar yapılan artışlara baktığınız zaman hani taban maaşla ilgili değişikliklere hep emekliye yapılan e, artış oranlarıyla uyumlu olmuş. E, tabii biz şimdi refah payı bekliyoruz gerçi ama refah payı olmadan enflasyon artışları uygulandığında taban maaş kaç lira olacak? İsterseniz önce o tabloya bir bakalım. Mevcutta zaten on iki bin beş yüz lira biliyoruz. Eğer yıl sonu enflasyonu yüzde kırk dört olursa ki burada bildiğiniz gibi on beş kırk beşlik bir altı aylık enflasyon çıkıyor. Buna göre de on dört bin dört yüz otuz bir lira oluyor. yüzde kırk beş olursa e, buradaki altı aylık enflasyon yüzde on altı nokta yirmi beş oluyor ki buna göre de on dört bin beş yüz otuz iki liraya çıkıyor taban maaş. yüzde kırk altı olursa on yedi sıfır beşlik altı aylık enflasyon e, oranıyla da on dört bin altı yüz otuz bir liraya çıkmış oluyor yeni taban maaş. Peki bizim beklentimiz aşağı yukarı yüzde yirmilik bir artışla taban maaşın on beş bin lira olacağı yönünde. Ha, bu yeterli mi? Elbette yeterli değil. Yani kim diyor ki on beş bin lirayla geçinilir, on beş bin lira bir insana yeter? Ee, büyük şehirlere baktığınız zaman bir ev kirası bile değil. Ama e, yapılan artışların matematiğini burada size anlatmaya çalışıyorum. Enflasyon e, ne çıkacak? on üzerinden altı aylık oran ne olacak? Ve bunun üzerinden yapılan artış yapıldığında da taban maaş kaç lira olacak? Onun hesabını sizinle yapmış oluyoruz. Yoksa hani burada bizim ne bu bizim temennimiz ne de bu olsun diye bir isteğimiz var. Bu zaten mümkün değil bununla geçinilmesi ama gerçek bu, enflasyon böyle çıkıyor ve yapılan hesaplamalarda bunu gösteriyor. Dolayısıyla görüldüğü gibi on dört bin beş yüz lirayla on beş bin lira arasında bir rakam bulduk. Ama refah payı gelir, prim e, ya da artış oranlarının eşitlenmesi söz konusu olur. Burada oranlar yükselebilir. O zaman da on beş bin lirayı aşan bir taban maaşla karşılaşmamız mümkün olabilir. Bu taban maaş, kök maaş meselesinin de kısaca e, nasıl uygulandığını da sizinle paylaşayım. Çünkü orada da biraz kafalar karışıyor. Çünkü bankaya yatan para ayrı, sizin net maaşınız ayrı, size ödenen seyyanen e, destek ayrı ki o E-Devlet'te gözüküyor zaten. E, burada öncelikli olarak e, sizin bir net maaşınız var. Bunu E-Devlet'ten görebilirsiniz. Yani emekli olduğunuzda primlerinizden hesaplanan bir maaşınız var. Bu maaşınıza işte Ocak ayında yüzde kaç artış yapılacaksa o ekleniyor.
Ve ortaya bir rakam çıkıyor. Bu rakama da yüzde dörtlük ek ödeme, bütün emeklilere ödenen ek ödeme, yani bu eski vergi iadesi diyebiliriz. O ekleniyor. Yine bir rakam ortaya çıkıyor. Çıkan rakam eğer belirlenen taban maaşın altındaysa size seyyanen de bir ödeme yapılıyor ve o belirlenen taban maaş hesabınıza yatırılıyor. İsterseniz bir örnek hesaplamayla e, bunu da anlatmış olalım. E, şimdi bu hesaplamamız da gelsin. Diyelim ki emeklinin maaşı on bin lira. Bu emeklinin hesabına yüzde dört ek ödeme ile birlikte on bin dört yüz lira yatırılıyor. Ocak artışının da yüzde yirmi olduğunu varsayalım. Yani Ocak yirmi beşte yüzde yirmilik bir artış yapıldığını varsayalım. Bu emeklinin on bin liralık maaşı, kök maaşı on iki bin lira olacak. yüzde dört ek ödemesiyle birlikte de toplam maaşı on iki bin dört yüz seksen liraya çıkacak. Taban maaşında on beş bin lira olduğunu varsayarsak bu emeklimizin on iki bin dört yüz seksen liralık bu kök maaşı taban maaştan aşağı kaldığı için kendisine iki bin beş yüz yirmi lira ödeme yapılacak ve hesabına on beş bin lira yatırılmış olacak. Dolayısıyla e, önce kök maaş arttırılıyor, yüzde dört ek ödeme ekleniyor. Çıkan rakam taban maaşın altındaysa seyyanen ödemeyle tamamlanıyor. Evet, bugün biraz hem maaş artışlarını konuştuk hem de aşağı yukarı dört milyon üç nokta yedi yüz seksen, üç milyon yedi yüz seksen bin emekliyi ilgilendiren taban maaşın hesabını yapmaya çalıştık. Tabii e, az önce de söyledim, bu taban maaş artışı bunun komşu aylıklarını alan emeklileri de ilgilendiriyor. İnşallah onları da e, yukarı doğru çekecek bir seyyanen ödeme formülü bulunur. Çünkü bunu zaman zaman söylüyorum. Yani şu anda on iki bin beş yüz lira olan taban maaşın hemen üstünde maaş alan çok sayıda emekli de var. Yani işte on üç bin lira alan var, on üç bin beş yüz lira alan var. Yani on bin lira maaşı olan bir emekliye on iki bin beş yüz lira ödenirken daha çok primi olan bir emekliye on üç bin lira ödeniyorsa burada bir adaletsizlik oluyor. O yüzden de buraya da seyyanen kademeli bir artış söz konusu olmalı ki buradaki denge de sağlansın. Zaman zaman bunu söylüyorum. İnşallah bu konuda da bir çözüm bulunur. Evet, bugün biraz taban maaş kaç lira olur onu konuştuk. Ee, gelişmeler oldukça zaten bir araya geleceğiz e, ve e, durumu değerlendireceğiz. E, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.